Arkadaşlar merhaba. Bugün size Türklerde çok önemli bir yeri olan sekiz köşeli yıldızdan bahsedeceğim. Bu yıldız neden önemlidir? E, manası nedir? Nereden geliyor? Bunu incelemeye çalışacağız. Bu sekiz köşe yıldız Türklerde bütün yapılarda, süslemelerde, dini yapılarda, tarihi kümbetlerde, iç dış süslemelerde, her yerde bol miktarda Türk'ün imzasını temsil eder. Çok önemli bir şeydir. Şu şekilde sekiz köşeli bir yıldızdır arkadaşlar. Bunu e, çeşitli şeylerde incelemeye çalışalım. Mesela cami şeyinde, kubbesinde bu şekilde bir süsleme. Sekiz köşeli görüldüğü gibi. Şu yeni nesil bir sekiz köşeli süsleme. Şu şekilde bir süsleme. Şimdi şu Semerkant'ta bulunan e, medresenin duvarlarında, giriş kapısında bulunan sekiz köşeli süslemeler. Bu süslemeler Türk tarihinde çok önemli bir yer işgal ediyor. Burada görüldüğü gibi şu kubbenin şu içinde büyük bir şekilde bu süslememiz yer alıyor. Bu bina eski olduğundan bazı sekiz köşeler dökülmüş, bozulmuş. Şurada yine öyle bir medresenin giriş kapısı burada e, sağında solunda her tarafında bu sekiz köşeli yıldızları e, tezyinat olarak görüyoruz. Şurada yine başka bir medrese, fakat aynı mimari, buralarda sekiz köşeli yıldızlarımız görülmektedir. İçinde, her tarafında. Şuralarda yine görüyoruz. Şurada bir taş süslemesi, oyma. Taşı bu şekilde taş ustası oyarak bir yıldız yapmış, süslemiş. Arkadaşlar bu Sultanahmet'te, İstanbul'da Sultanahmet'te bulunan Alman çeşmesi.
Bu Alman çeşmesi çok önemli İstanbul'da bir yapıdır. Bunu bilmeyen adamlar bunun yanında seyredip geçer. E, kimse de anlatmaz. Biz tarihimizi e, önemsemeyen bir milletiz. Fakat bu anlatacak e, olduğum şeylerin sonunda size çok önemli bir e, konuyu gündeme getireceğim. Şimdi bu Alman çeşmesi bu şekilde sekiz tane siyah sütun üzerine oturtulmuş yarım kemerlerle bu sütunlar üzerine oturtulmuş. Yukarıdan baktığımız zaman sekiz köşeli e, yarım kubbeli bir e, yapı. Bunun ne özelliği var? Şu özelliği var arkadaşlar. Biraz daha büyütürsek. Şimdi bu kemerin üzerinde şurada görüldüğü gibi sekiz tane sekiz köşeli yıldız var. Ve bunlar altın varaklarla e, süslenmiş çok kıymetli e, bir şekilde mimarisi var. Bu tarafında da sekiz köşeli sekiz tane yıldız. Bu tarafında da sekiz köşeli sekiz tane yıldız. Ortada da bir tane sekiz köşeli ana yuvarlak sembol var. Bunun içinde iç tarafında da şurada görülen e, bezemelerin sekiz tane olarak kubbenin içinde bu şekilleri yer alıyor. Tavanında da yine aynı şekilde süslemeler var. Yine bu kubbenin iç tarafında sekiz tane şöyle yıldızımız var. Evet. Şimdi bu Alman çeşmesinin özelliği nedir? Alman çeşmesinin özelliği e, bu Alman kralı tarafından Almanya'da yapılmış ve Sultanahmet'e e, monte edilmiştir. Bizim Osmanlı padişahımıza Alman kralının bir hediyesi olarak sunulmuştur. Peki bunun ne özelliği var? O zaman Alman kralı bizim Türk tarihimizi çok iyi biliyor. Türklerin neye önem verdiğini çok iyi biliyor. Sekiz köşeli yıldızın Türklerin sembolü olduğunu bilerek bu mimariyi bilen ustalarına bu çeşmeyi yaptırarak İstanbul'a getirip monte ettiriyor. Yani Türk tarihini şu anda bizden daha iyi bilen bir Alman kralının e, Türklere bir hediyesidir bu.
Şurada yine kapısının girişinde de sekiz köşeli yıldızlarımız var. Bu Alman çeşmesinin sekiz köşeli bu şekilde bir önemi var arkadaşlar. Sekiz köşeli yıldız için. Şimdi mesela Anadolu'da muhtelif yerlerde bulunan, yukarıdan baktığımız zaman bu şekilde sekiz köşeli bir zemin üzerine oturtulmuş ve yukarısı külahı da yine sekiz köşeli bir piramit şeklindedir. E, bu e, yapıların esas e, e, oturduğu zemin sekiz köşe üzerine oturmasıdır mimari olarak. Bakın burada sekiz köşeli bir yıldızı adam buraya şu sütunun üzerine işlemiş. Burada bütün şeyler sekiz köşeli sütunlar, sekiz köşe esas üzerine şurada görüldüğü gibi sekiz köşe geometrik şekillerden bezeme yapılmış. Taş işçiliği mükemmel, akıl durduran bir özelliğe sahip. Yine yukarıya doğru sekiz köşe şeyimiz, e, süslemelerimiz gidiyor. Şurada arkadaşlar e, çeşitli Türkiye devletlerinde kullanılan sekiz köşeli semboller. Azerbaycan milli sembolü şu şekilde sekiz köşeli bir yıldız ve bu şekilde bir bezemesi var. Şöyle bir süsleme yapılmış. Şöyle bir süsleme var. Böyle bir süsleme var. Oradaki süslemelere gelelim. Çok önemli. Şimdi o medreselerin giriş kapısında böyle bir sekiz köşeli yıldızımız var. Ve bu esas üzerine bu medresenin kitabesi. Bu yapı restore edilmiş aslına uygun şekilde Sivas'ta Gök Medrese denilen bir medrese. E, girişleri aynen bu şekilde. Ben Sivas'ta iki sene kaldım. Muhteşem bir yapı. Gördüğünüz gibi giriş kapısının iki tarafında sekiz köşeli yıldız ve şöyle altında da yine sekiz köşeli madalyon şeklinde bir görünümü var. Muhteşem bir görüntü. Muhteşem.
Arkadaşlar bir Japon Türkiye'ye gelmiş. Bu bizim ülkemizdeki bu eserleri inceleyip gördükten sonra şöyle bir söz söylemiş. Bize çok örnek olacak bir sözdür bu. Bu eserler bizde olsa bunları cam fanus içinde saklarız demiş. Çok önemli bir söz. Biz de bunları güneşin altında, karın altında, açıkta e, kötü insanların e, eline bırakıp e, heder ediyoruz. Şu da yine Erzurum'daki Sivas e, Gök Medrese'nin e, başka bir görüntüsü, restore olmadan önce demek ki, veya Erzurum'da olsa gerek, tam olarak bilmiyorum ama böyle bir med. Şu caminin, herhangi bir caminin Sultanbeyli e, Mescidi diyor. Onun kubbesinin e, iç tavanındaki muhteşem bir e, sekiz yıldız e, bezemesi var burada. Şunlar da yine Türkiye Cumhuriyetlerde bulunan ve e, dökülmüş olan e, bir medresenin çini süslemeleri. Yine şu şekilde arkadaşlar bir kümbet var. Burada sekiz köşe yıldızımızı e, bariz bir şekilde her tarafında görüyoruz. Şu da yine Türkiye Cumhuriyetlerdeki bir binanın girişinde bulunan sekiz köşeli yıldızın e, çok büyük bir şekilde yapılmış olduğu bir eser. Şu da yine bir binanın giriş kapısı üzerinde, ileride size başka yerde buna benzer eserler göstereceğim. Çok önemli bir yapı. Bunu hafızanıza iyice kazıyın. Kapının iki tarafında da sekiz köşeli yıldızımız ve sekiz köşe şeyde esas üzerine e, buradaki geometrik şekillerimizi iyi öğrenelim. Şurada yine bir caminin kubbesindeki sekiz köşeli bezeme. Evet arkadaşlar, Ankara'da geziyordum. Ziraat Bankası'nın önünden geçerken ya bu Atatürk'ün yaptığı esere şöyle bir bakayım dedim. Ee, ve bir şey dikkatimi çekti. Atatürk e, kendi sağlığında Sümerbank'tan başlayarak Ulus'taki Sümerbank'tan Kızılay'a kadar bir takım binalar yaptırmış. Avrupa'dan mimarlar getirttirerek, bu da onlardan birisi. Bu binanın ne özelliği var derseniz, benim anlattığım konu üzerine şöyle bir özelliği var arkadaşlar.
Şimdi ben bu binayı seyrederken şura üst balkonundaki şu sekiz köşeli yıldızları görerek hayretle dakikalarca bunu seyrettim. Demek ki Atatürk bu işe ne kadar önem veriyormuş. Bu sekiz köşe meselesine e, olayların farkındaymış o zaman. Evet, şu şekilde yine Türkiye Cumhuriyetlerin e, yaptığı eserlerde ne diyor? Kadani, Nizami, Mahsati, yani Türk büyüklerini resimlerini yapmış ve ortasına sekiz köşeli yıldızlarla bezeme yapmış. Arkadaşlar şu gördüğümüz şekil sekiz köşeli bir şekil. Bu kazılarda bulunmuştur. Oğuz Han'ın mührü olarak e, ispat edilmiştir. Bu sekiz köşeli yıldızın temeli bu yıldızdan geliyor. Oğuz Han'ın mühürü bu gördüğümüz çok kıymetli. Yani milyonlar değerinde bir e, müze eseri. Türkler için çok önemli. Türk paralarındaki bu sekiz köşe yıldızı görelim arkadaşlar. Burada on manat, Türkmenistan Merkez Bankası'nın bastırdığı on manat. Şurada görüldüğü gibi sekiz köşe yıldız büyük ve küçük olarak iç içe çizilmiş. Şurada ortada yine sekiz köşeli yıldızımız var. Şurada yine sekiz köşeli yıldızımız var. Şu başka bir para, Azerbaycan parası. Şurada görüldüğü gibi Azerbaycan parasında da sekiz köşeli yıldızlar var. Şuralarda görüldüğü gibi. Şu Azerbaycan'ın Merkez Bankası parasının üzerinde yine sekiz köşeli yıldızımız var. Şu Türkmenistan Merkez Bankası, şurada görüldüğü gibi sekiz köşeli yıldızlar, şurada sekiz köşeli yıldızlar, şurada sekiz köşeli yıldızlarla para e, süslemeleri yapılmış. Şu da arkadaşlar Azerbaycan'ın eski bir parası. Şurada sekiz köşeli yıldızı görüyoruz. Şurada Türkmenistan Merkez Bankası yine aynı şekilde sekiz köşe yıldızlarla süslemeleri görüyoruz.
Şu da arkadaşlar elli manat, işte burada görüldüğü gibi sekiz köşeli yıldızlarımız parada kullanılmış. Şurada yine sekiz köşeli yıldızlarımız kullanılmış. Kazakistan parası. Şu da yine Kazakistan parası elli. Burada sekiz köşeli yıldızımız bariz bir şekilde vurgulanmış. Evet. Şu da bizim eski paralarımızdan elli bin liramız. Burada o zamanlar bu işleri bilen bir adam tarafından bu tezyinat sekiz köşeli yıldızlarımız bizim paramızda da kullanılmış ama şu andaki paralarımızda kullanılmıyor, unutulmuş vaziyette. Burada gördüğümüz gibi bariz bir şekilde Türk parasında da bu sekiz köşeli yıldızımız e, görülmektedir.